Öldüm ya.
Bir partiler ya bunlar şeyle. Bekliyoruz Samet aynı yerde. Apa gel gel Apo. Samet gelsin, üçümüz bir gidelim bari. Samet nereden geliyorsun lan? Kapattılar ama.
B2'den düştüm, geliyorum.
Tamam. Kanka aynen. Gel Apo gel. Samet'i alalım öyle. Tamam. Hiç bu tarafa bulaşma kanka. Bunlar sıkar bize uzuk uzuk. Kendi aralı. Kanka sağdan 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 sağdan. Albatros Albatros geliyor kaç. Hay amına koyayım, bunlar da buradan geldi. Gel gel dümdüz koşalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Oğuz.
Beni siktiler.
Bak bak ya.
Atıyorsunuz mu?
Kanka. Ha.
Geliyorum.
Bu her yer kalabalık. B2 atlamayın.
Kanka bekle parti toplansın ya.
Tamam Oğuz gelsin, bir tane TP match çözdük mü bizim iş tamam ya. Oğlum sakin.
Lag var hafiften ha.
Yok be kanka.
Allah Allah.
Bekliyorum sizi onların arka kapıda. Seri seri ST atalım amına koyayım. Ne yapı?
Olabilir.
TPM'yi çağırıyorum da.
Nice.
Oğlum 60 lan Galatasaray. Bir saniye.
Attı. Osimhen.
Geriden geliyor o zaman yayın. Ananı sikip çarı kesmişler ya.
Kanka beni dinliyorsunuz mu?
Evet.
Evet.
Kanka maça bakıyorum, bir saniye golü izleyeceğim.
Abi atıyor ya Galatasaray bir şekilde.
Golde alır o maç.
Galatasaray mı atar?
Berabere biter.
Hakkı buydu ya. Oğuz.
Efendim?
Geç CZ'ye.
Ne dedin?
Seni al kanka Oğuz'da. Bir tane TP match çözelim gidelim kanka.
Gelmeyecek mi?
Kim?
Gelmiyor mu?
Kanka yazmadı gruba kimse. Kanka zaten hil mil açık ya şu an, atlayacağız keseceğiz, atlayacağız keseceğiz.
Kanka en iyisi ben de çıkayım.
Biliyorum ben parti. Uçak varsa çıksın.
Kanka ben çıkayım. Yoksa sıkıntıya gireceğim.
Berkay bir şey yazsana tekrar kanka. Volkan'a ya.
Dur yazayım.
O zaman PK PK diye götünü yırtıyor ama.
User joined your channel.
Galatasaray mı Volkan?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kanka.
Bir tane de asas alayım. <clears throat> Atlayıp atlayıp.
Şu 3 puan var da bizim için o kadar iyi olur ki. Buradayız.
Arkadayım kanka. Çekmeyin de. Ben
Penaltı mı oldu lan?
Ama verecek penaltıyı.
Geriden geliyor ya maç. Söyleme ha kanka bir şey olursa.
Söylemeyeyim mi?
Verdi mi?
Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Söyle söyle kanka.
VAR'a gidiyor daha.
Gidiyor mu şu an?
Evet.
Yolda şu an.
Harbi yolda.
Penaltı mı?
Dur bilmiyorum. Geliyor mu ses?
Verdi mi? Dur bekle, ben gittim içeriye. Geliyorum Hüseyin bir saniye.
Anası kim verdi penaltıyı? Vallahi verdi. Elle oynamadan verdi. Osi atar herhalde ya.
Ya kanka hadi oynayacaksak oynayalım, çıkacağım yoksa ya.
Gol amına koyayım.
Vallahi keyfim var ya nasıl yerine geldi.
Attı kara çocuk.
Gittim oturma odasından baktım ya.
Kanka neredesiniz? Ne yapıyorsun şimdi?
Hüseyin'i bekliyoruz. Hüseyin.
Buradayım kanka.
Tamam hadi konuş kanka o zaman. Yapalım bir şeyler. Bize nereye gidelim, nereye atlayalım?
Falan gelmiyormuş.
Yok kanka gelmiyorlar. Gelmiyor siktir. 5000 kişi vardı şimdilik burada amına koyayım.
Sağdan geliyorlar sağdan.
Geldi. Sağın geldi sağın.
Vur. Ölen kalkmasın kanka. Varsa kaldıracağım.
Amına koyayım bankaya mı attım onu?
Arkandakine dön kanka. Altım sana. Orla arkandaki. Ara Z'den. Arkanı dön. Birliğe vur.
Kanka herkes bir yere kaçmasın. Gel aynı yere.
Durma bak.
Oğuz neredesin?
10 atın istiyorsanız.
Oğuz.
10 atın. Atla yedisiniz. Kaç bu tarafa doğru.
Alo. Gelmiyor musun sesim oğlum?
Be. Şöyle isteyiz oğlum.
Ha, adamlar arkadaydım ben de. Geleyim. Sesiniz gelmedi, ben kapatmışım mikrofonu.
Vur.
Tamam gel.
Hadi cümleten iyi akşamlar kankalar.
İyi akşamlar.
Kanka görüşürüz.
Görüşürüz.
Geri çık sapaştım.
User disconnected from your channel.
Kuryana hazır. Dönsene süperli kurye.
Kürlüsün oğlum.
Arkan geldi, arkan geldi.
Açamam.
Dön şunlara dön. Dön solun. Dön tekrar.
Kanka çok ölmemeye çalışın. Sağ NP gitmesin. 10 atın gerekirse 7'sini satlarsınız. Gel sollu. Solun geldi. Dönsene soluna.
Mezar at ona Berkay.
Kanka döndüm geldim.
Attım ben.
Şurada bir PK var şimdi.
Duvarın arkasında adam var.
Nerede?
Kaçtı kaçtı kanka duvarın arkasında.
Biz kanka 10K falan kasamayız ha, haberiniz olsun. Hayır görmeyin.
Seri seri şey kasarız amına koyayım.
Yok oğlum nereye kasıyorsun ya, manyak mısın?
Seri TP. Ben atarım amına koyayım.
Sen izinli misin yani?
Yo.
Kaçta gideceksin?
6.30. Yok kanka kimse burada.
Valla ben de. Geber lan oğlum.
Gel gel sağlı gel gel.
Karını sikeyim.
Bu Uğurcan'da bir mallık var ya.
Gel vursana DB. Torlu kanka. Devam et devam. O şeyin içinde kal. Paramın içinde kal. Kal paramın içinde. Koş git okçulara. Ya, torlu direkt orası git patla git. Aldım ben. <clears throat> Uğraştım önüne. Arkan geldi arkana. Tam kesem.
Kanka şey enerjin yoksa siktir et ya aynen. Şu an bir şey olmadı yani.
Sol var.
Yükselemedim ben de.
PK şey yok, adam yok kanka.
Aynen. Sağ olun. Yarın yaparız artık, yapacak bir şey yok.
Uğraştım önüne.
Az yani.
Aynen aynen. Sarmıyor kanka zaten şu an. Böyle yapmak için yapınca olmuyor kanka. Zaten ama sadece çıkmadan şunu keseceğim.
Bir bastık gerçi de.
Siktir et kanka.
Oyna oyna bir süreci oyna Berkay.
Yok kanka bırak gideyim maçı izleyeyim ben de amına koyayım. 20 dakika 20 dakika kanka.
Senin sağın var.
Bir şey diyor musun sen? Çıkıp gidiyorum ben de maçı izlemeye amına koyayım sarmıyor. Enerjisi düşük herkesin farkındayım amına koyayım.
Tek at bana. Tek at bana. Kür at. Birliğe vursana. Tam kür. Birliğe vur süperli. Süper Malisi vur. Vur ölecek vur. Diğerine vur. Diğerine vur.
Taşım yok anam.
Uğraştım soldaki price'a kadar. Enerjiden ziyade yorulduk bir de kimse gelmedi ya kanka. Abi alıp kimse.
Benim oynayasım yok kanka. Benim canım sıkkın benim. Yazdım zaten gruba da.
Attım ben.
İyi geceler cümleten. Elinize sağlık. Yine şey olursa şey yapalım. Denk gelelim. Atalım PK. Ben 8 gibi işten geldikten sonra 8-9 gibi falan en geç buralarda oluyorum. Ben seni ekledim friend'i. Şeyin. Dikkat edin kendinize. İyi geceler.
User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.
Ben kaçıyorum suyum var mı bir isteğin?
Görüşürüz kanka.
Valla kusura bakma kanka, biraz canım sıkkın. Ondan yok havam yok yani.
Kanka ne olacak yani?